Sevdiğinden Deli Bekir. Aa, çok Altay'la beraber gezmişler devletleri. Haşim'le. Teşekkürler.
Peki bir kayıt var.
Şimdi oradaki arkadaşlara bizim buradan sonsuz selamlarımı sunar. Orada da başarılarını diler ve onların oradaki başarısından bizim buradaki bu Kombasan, KOLMUSAN kuruluşlarına yardımlarından dolayı başarıyı yine onlara tercih ettiğimi bildiririm. Bu kadar. Sağlıklı günler dilerim.
Peki fabrika, Yollarbaşı'nda bir fabrika kuruluyor. Bunun hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bunun hakkındaki düşüncelerim, madem ki 1962'de Avrupa'ya işçi ihracatımız başladı, sebep olanlardan onlardan da razı olsun. 2-3 senede süslü püslü gelmeye başladı. Oranın geliriyle bizim yoksul işçilerimiz kamıtmaya başladık. Madem para sahibi olduyduk bu fabrikayı niye bugüne kadar geciktirdik? Şimdi ya böyle 50 tane fabrikamız olması gerekirdi. Söyleyeceklerim bunlar. Geç kaldık, geç. Yine de desteklerini, takviyelerini beklerim. Birbirini aydınlatmalarını, el ele vermelerini isterim.
Peki bir kayıt.
Halkımızın hepsi memnun. Neden memnun olmasın? Çünkü arada gezen öyle yetenekli, hatta fakülte mezunu olan yetenekli kişilerimiz dahi iş bulup giremiyor. İş yok, iş yok. Bu dış devletlere karşı da bir utanç, belki de orada yayınlanacak bu yayınlarımız ama utanç verici ama maalesef biz buyuz. Gerçeği saklamak da haram. Dinimizce de haram, öteki dinlerce de yazık, günah. Onlarda da ayıp, ayıp yani. Ayıp en azından. Halkı hiç benimsemez miyiz? Aç doyurmak, hiçbir dine aykırı gelmez aç doyurmak, yardımcı olmak, hedef göstermek. Ben Avrupa'da 12-13 gün kaldım da vallahi billahi Alman beni arabasına attı da adrese götürdü gitti. Ben bunu gördüm. Bizim Müslümanlardan daha sağlam olduklarını gördüm orada. Vallahi gördüm. Allah şahidim. Evet canım.
Öyle mi? Perşembeye kadar durur.
Perşembe.
Mürettebat hepinize sağlıklı, neşeli çalışmalar mesailer. Hepinize Balıkçıyla iyice konuşamadım.
Sağ ol. Evet. <laughs> Hocam hesabı kaç?
Bana göre de öyle. Bayramdan önce verilecekmiş. Bayram günü.
Hadi benim madenlere Allah aşkına.
Hocam ya böyle diye mi gönderdik seni biz ya? Hadi ben Türk.
Şu dağlara ortaklaşa bir sahip çıkarttınız çocuklar, bir görler.
Ya.
Gideceğim de haberleşen de.
Toprakları çekiyor ya.
Avrupa'dakiler bakar bakar o gari.
Bizi çek toprakları, ne yapacaksın ya?
Ali ne vurun ha?
Ya Ali bizi mi çeker? Hadi bakalım götür git de baksınlar. Sevimliyi de çek, sevimliyi Ali. Sevimli şeyi de çek.
Ben yine şeyime, görevime devam edebilirim değil mi?
Aynen işini yap.
MŞT 00 249 249 23 20.
Tamam. Sırayla.
2, 1, kayıt.
Avrupa'da bulunan bütün Türkiye'li kardeşlerime ve çok kıymetli hemşehrilerime buradan sevgi, saygı ve muhabbetle dolu selamlarımı iletiyorum. Ayrıca bizi size yaklaştıran kameraman kardeşimiz Ali Andal'a da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şu anda KOLMUSAN tesisleri üzerinde bu konuşmayı ve çekimi gerçekleştiriyoruz. Sizlere kardeşimiz burayı teşhir eden görüntüleri Hollanda'da sizlere sunacak. Benim detaylı bir şekilde buradaki yaptığımız çalışmaları anlatmaya gerek görmüyorum. Çünkü çekimde sizlere görüntü olarak kardeşimiz icra edeceği için ben kısaca buranın şu anki durumuyla ilgili önemli meseleler üzerinde durmak istiyorum. Şu anda fabrika binamız hemen hemen %80'i tamamlanmış durumda. Allah izin verirse bu yıl başında bitirmek üzere programımızı yapmış bulunmaktayız. Fabrika makine parkı şu anda Tayvan'da yapılmış hazır vaziyette bekliyor. Fabrikamızın zemin betonunu tamamladıktan sonra makineler yola çıkmış ve buraya gelmiş olacak. Şu anki son aşamada yapacağımız çalışma zemin betonuna başlayıp bir an önce bunun bitirilmesidir. Bununla ilgili görüşmelerimizi yapıyoruz ve inşallah kısa zamanda da bu işi bitirmiş olacağız.
Buraya hissedar olan bütün kardeşlerim çok memnun olmalılar. Şu yönden memnun olmalılar. Buraya yapacağımız tesis pazarıyla ve kapasitesiyle, her yönüyle gerçekten çok mükemmel bir tesis oluyor. İnşallah bitiminden sonra kendileri gelip görecekler ki bizim bu konuşmalarımızın teyidi olacağını o zaman kendileri gözleriyle görmüş olacaklar. Hepsini ben buradan tekrar kutluyorum. Böyle ülkemize hayırlı bir hizmete katkılarından dolayı da hepsinden Allah razı olsun diyorum. Ve inşallah Allah bundan sonraki akıbetimizi de hayırlı eyler ve ülkemize güzel bir tesisi kazandırmış olarak hizmete başlayacağımızı buradan tekrar söylemiş bulunuyorum. Tekrar hepimize hayırlı mübarek olsun. Hepinize tekrar saygılar, sevgiler ve hürmetlerimi, muhabbetlerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun.